Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseye veya enstrüman alsat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir strateji geliştirmiştik. Ne demiştik? 10.200 250'ye gelince al, 10.450 500 600'e yaklaştıkça kademeli satış yap. Aynen bu stratejiyi bugün uygulayanlar çok güzel bir şekilde para kazandılar. Acaba normalde bugün borsamız çok düşerken dün sabah eksi 1,5 sonra artı 2,5 3'e yakın bir hareket yaptı. Şimdi videomuzun konusu ne? Şimdi bu haftaya çok dikkat edin demiştim. Dün özellikle bir video çektik. İzleyenler, bizi takip edenler çok iyi biliyor. Dedim ki arkadaşlar yerinden kıpırdama. Alış da yapma, satış da yapma. İzle, panik olma. Tuzağa düşme. Eksi 1, 1,5 hisseler 2, 2,5 yapıp tekrar gün içinde artı 3, 3,5 yapabilir. Endeks eksi 1 yapabilir, 1, 1,5 yapabilir. Artı 2, 3 dahi yapabilir demiştik. Tam isabetle söylediklerimiz %100, %100 demeyelim, %99.99 diyelim. Şimdi %100 deyince başka şeyler de çıkar. Çok muhalefet var bizim kanalda, onu da özellikle söyleyeyim. O yüzden şimdi hani herkes Merkez Bankası faizi kararını pas geçecek, pas geçecek, indirmeyecek, şu olacak dedi. Biz ne dedik? Arkadaşlar hala tezimizi koruyoruz. Eğer büyük bir sıkıntı, siyasi kriz olmaz ise sembolik de olsa 100 veya 150 baz puan indirecek. <coughs> Sizler de çok yaşayın arkadaşlar. Bir hapşuruk geldi, bizi buldu. Allah sağlıklı şifalı ömür versin. Şimdi arkadaşlar özellikle bankacılık sektörüne bugün çok güzel, güzel bir giriş yaptı. Türkiye'nin CDS notu son 5 yılın en düşük seviyesinde ve bankaların bilançoları gelmeye başlayacak bu haftadan itibaren. Özellikle bugünden itibaren önce Akbank, sonra Halkbank, Yapı Kredi, Garanti falan filan diye gidiyor. Önce Akbank gelecek. Bilançosu iyi bekleniyor. Ve bilançosu iyi beklendiği için bankacılık sektöründe sürükleyip bugün artı 4,5, 5,5 yapan bankalarımız özellikle X Bank'ta %5'e yakın bir yükseliş yaptı. İşlem hacmi de gayet güzel. Genel olarak baktığımız zaman 150 milyara yakın bir işlem hacmiyle günü sonlandırdık. Birazdan hemen endeksi açacağım. Fakat önemli şunu özellikle belirteyim. ABD'de hükümet kurma çalışmaları devam ediyor. Bu hafta içerisinde ABD'de hükümet kurulabilir.
Perşembe günü Merkez Bankamızın faiz kararı var. Faiz kararında indirim bekliyorum. Pas geçer diyenler var. Ben indirim bekliyorum. 100-150 baz puan. Cuma günü CHP'nin kurultay mahkeme kararı var. Erteleme mi olacak? Kayyum mu atanacak? Ne olacağı belli değil. Ben yine bir erteleme olabilir. Mesela Aralığın 10'una, 15'ine, 20'sine falan filan olur mu? Olur. Yani burası Türkiye. Her şey olabilir. Yani diyelim ki olmadı, kayyum atandı. Yani sıkıntılı sürecimiz, belirsizliğimiz, kaosumuz. Yani CHP'nin özellikle Özgür Özel'in yine milleti sokağa dökmesi, ortalığı karışması bizim borsa üzerinde biraz negatif, biraz değil çok fazla negatife yol açabilir. Eksi 2-2,5 civarında düşebiliriz. Ama İmamoğlu davasındaki gibi her gün %7-8, 7-8 düşeceğimizi pek tahmin etmiyorum. Ve ayrıyeten Cuma günü Amerika'dan tarım dışı istihdam raporu da gelecek. Bu da çok önemli. Avrupa doğalgazı artık Rusya'dan almayacak, Amerika'dan alacak. Amerika'da para kazanacak ve Amerikan borsalarına baktığımız zaman artı 2'ye yakın yukarıda. Bütün Avrupa borsalarında peşinden sürükledi. Biz daha fazla sürüklendik. Çünkü düştüğümüz zaman biz daha fazla düşüyoruz. Giderken de daha fazla gidiyoruz. Yarın da borsamızda yine bankacılık sektörü, ulaşım, holding ve havacılık sektöründe de yarın muhtemel yine yükselişlerin olacağını düşünüyorum. Bilanço beklentisiyle birlikte bugün gördük bankacılık yarın da buna benzer hareketler yapabilir. Bugün fazla hareket etmeyen holding ve havacılığında yarın bir miktar yukarı hareket etme ihtimali var. Şimdi endeksimize bakalım kısaca ve videomuzu sonlandıralım. Fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi endeksimize baktığımız zaman dünkü videomuzda hani dedik ya arkadaşlar, gün içerisinde bir bakacaksınız 1,5 2 endeks, sonra bir bakacaksınız artı 2,5 3, sonra bir bakacaksınız eksi 1,5 3, bu şekilde günü tamamlar diye söyledik. Hisselerde keza aynı. Bakınız sabah burada açılış yaptık, tamam mı arkadaşlar? Burada açıldı endeks, buradan aşağıya bakınız. Şurası. Bugün ayın 20'si burası. Buradaki ayın 17'sindeki hareket. Burası. Sabah saate bakın aşağıda görüyorsunuz. Saat 10. Buradan açtık. 10.200'den açtık. Buraya kadar geldik. Şimdi 15 dakikalığına bakalım. Daha garantili olsun. Hatta 15 dakikalığına bakalım. Şöyle 15 dakikalık grafiğe baktığımız zaman yani 11. Şurası saat kaçmış?
Şurası yani 10'da açtık, aşağıya geldik. Sonra tekrardan 10.244'e geldik. Sonra burası kaçmış bakınız. Saat 10.30'da eksi 1'e kadar geldi endeks. Eksi 1. 10.100'e kadar geldik. Tekrar bir tepki yükselişi geldi. 10.340'a tekrar bastılar. 10.270'e 60'a tekrar aldılar. Tekrar bastılar. Bir ara 10.500'e kadar gider gibi olduk. Tekrardan maalesef endeksimizi verdiler. Tekrardan burada bir müddet verdiler ama o kadar önemli değil. Bu zaten 15 dakikalık. Bizim için önemli olan saatlik grafikte ne yapabilir? Şurayı özellikle ben çok önemsiyorum. Şurayı. Burayı ben bugün çok dikkat ettim. Maviyle çiziyorum. 10.109 seviyesi benim için çok ama çok önemli. Bugün yani açılıştan sonra 11 gibi buraya kadar bastılar ve toparladılar. Burada iyi bir mum yaktı bilançolarla alakalı olaraktan, beklentiler olaraktan. Ve şimdi direncimiz 10.558 seviyesinde bir direnç noktamız var. Ben yarın buraları test edeceğimizi eğer bu seviye üzerinde 10.558 seviyesi üzerinde kapanış yapar isek bir müddet daha yolumuzun 10.700'e kadar olma ihtimali, yani şu seviyeye kadar olma ihtimali çok yüksek. Ama buralardan tekrardan bir kar satışı cumaya kadar gelme ihtimali de var. Yok değil, onu özellikle belirteyim. Yani biz ne yapabiliriz? Buradan aldığımız hisseyi buradan satıp bekleyip bu haftayı atlattıktan sonra pazartesi yeni alışa geçeriz. Çünkü cuma günkü şu belirsizlik ortada bir kalksın arkadaşlar. Bir kalksın. Bir görelim. Bir görelim. Mesela şöyle şurayı ise bak, mesela aynı şekilde endeksin aynı hareket ettiği şekilde mesela burada Yapı Kredi Bankası'nda göstereceğim. Bakınız, Yapı Kredi Bankası'na baktığımız zaman bak arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bak. Yapı Kredi Bankası da adeta endekse aynı hareketi yaptı. Bak şurası endeks eksi 1'e kadar, eksi 1'e kadar bastı. Saat ne zaman? 10-11 arası bu eksi 1, 1.5'a bastı Yapı Kredi'ne. Ondan sonra uçurdu. Aynı endeksi birebir. Yani burada Yapı Kredi'nin de yani 29.38'den %4.48 kapattı. Bilanço beklentisiyle hareketlerin devam edeceği. Önce 30.40'ta bir direnç, ondan sonra 31.64'e devam edebilir. Ha buradan aldıysam ben bunu, buralardan aldıysam 31'in 40'ın buralardan bir miktar satıp beklemeyi, yani bu haftayı bu şekilde atlattıktan sonra yeni pozisyon açmayı. Ha elimde var, zarardayım, asla zararına hisse vermiyoruz. Bu kural bizde. Zararına sağlam hisse desem vermiyoruz. Ama kısa vade ben buradan aldıysam o 30, 40, 44 buralardan satıp beklerim. Bu haftayı atlatırım. Giderim 31.64'ten, yani o da bana yaklaşık yüzde %3,5-4 civarında yukarıdan alırım ama kafam rahat eder. Çünkü buradan almış olduğum ise tekrardan buraya kadar bir geri çekilme yaşarsa bana %10'a yakın bir zarara sokar. O yüzden diyoruz ki bir şeyi alırken kazanalım. Satarken değil, alırken kazanalım. Bir şeyi ucuz alırsan kazanırken daha güzel satarsın. Ama tepeden alırsan %2'ye satarsın. Ama aşağıdan alırsan onun öbür %2'ye sattığı yerden satsan %10 kâra satarsın. Onun için biz her zaman bir şeyi alırken kazanmaya gayret ediyoruz. Bu hafta yine yarın salı, çarşamba, perşembe bir hareket olabilir. Çarşamba belki bir dalgalanma biraz daha fazla olabilir. Perşembe günü Merkez Bankamızın faiz kararına kadar endeksten 10.200-10.500 arasında git gel. Ama yani Merkez bankaların bilançolarından belki 10.700'de test edebiliriz. Ama 10.100'ün altında kapanış yapmayalım. Kesinlikle yapmayalım. Kurban olayım sizlere para baronları, kurban olayım. Küçük yatırımcıyı ezmeyin, döktürmeyin. O yüzden 10.100'ün altında kapanış yapar isek 9800 an meselesi. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Cuma gününe çok dikkat edin. Gerekirse Perşembe günü Merkez Bankamızın faiz kararından sonra %40, 50, 60 satıp Cuma gününü görmeden, dereyi görmeden paçayı sıvamamak lazım. Kendinize iyi bakın.